Merhaba arkadaşlar, Otomobilim Adamı kanalına hoş geldiniz. Bugün Yükseliş Hyundai'de size i on'dan bahsedeceğiz ve test sürüşü yapacağız. Eyüp Erkan, buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımızın markası Hyundai i on. Hyundai i on'un stop farlarından bahsedeyim ilk önce. Sonra tasarımından bahsedeceğim hızlıca. Stop farlarında ön farların olduğu yerde bir tane aydınlatma ledlerimiz mevcut. Onun altında ön panjurların olduğu yerde iki tane gündüz selektörlerimiz mevcut. Selektörlerin ön tamponun alt tarafının olduğu yerlerde de iki tane e, aydınlatma akşam sis farlarımız mevcuttur. Bu alanda da krom, e, krom değil normal çerçevelerimiz mevcuttur. Radyatör ızgaralarımız mevcut. Radyatörler ızgarasının olduğu yerde ortasında Hyundai logosunun hemen alt tarafında burasında da sıfırdan bir panjur mevcuttur. Motor kaputuna gelince bu alanda dodikler mevcuttur. Dodiklerin olduğu yerdeki yan çamurluğun olduğu yerde de bir tane siyah aydınlatma e, dikiz aynamız mevcuttur. Aydınlatma sis farımızla böyle birlikte C sütunu ile bir mini e, Cooper aracın aracı gibi efekt katmıştır. Jantları alüminyum demir kromdan yapılmış. Krom alaşımlı bijon seçeneği, elmas kesimli jantlar.
Elmas kesim yani.
O bijon elmas kesiminde bijonlar sahiptir bunlardan. Yeni jant olduğu için bant, bantlar mevcut bu alanda. Hemen aracın yan C sütununa gelelim. Burasında i ion yazısı mevcut.
İyon yazısı.
Burasında da bir tane benzin kapağı mevcuttur. Bunun hemen arka tarafının olduğu tarafta da bir tane arka sis stop farları, sis stop farlarının olduğu yerde de susatlı sileceğimiz. Aa, bu alanda da bir tane akşam e, aydınlatma stop farı, bir tane de antenimiz mevcuttur. Hemen açalım bunu. Bagajımız böyle orta boylu difüzör mevcut bu bagajda. Difüzörün olduğu yerde emniyet e, emniyet tüpümüz mevcut. Taban halımız mevcut.
Emniyet kit yani.
Bunun olduğu yerde de stepnelerimiz mevcut arkadaşlar. Bu alanda da kilitlerin olduğu yerde de bagajımızın kilitleri mevcut. Bu alandan da kapanıyor. Volkswagen serisi gibi, Renault, Renault segmenti gibi. Hemen aynı şekilde bu tarafa gelelim. Yine burada güzelce bir ion yazısı mevcut. Burasında bir tane mastikler mevcut. Mastiklerin olduğu yerlerde de şöyle genişli bir koltuklar mevcut. Tabi benim boy mesafem ile benim boy mesafem ile baş mesafem bir değil burada. Burasında bir tane tabi şaft tüneline gelince ise şaft tüneli hafifli şöyle hafiften aşağı eğiklidir sevgili seyirciler. Bunların bu alanında da beyaz sütlümsü rengi dalgalı bir mevcut, dalgalı Dodikli koltuklar mevcut. Isofix bağlantıları da burada mevcutmuş. Hemen kapı bandından söz edeyim. Sonra sürüş kısmına geçeriz. Nasıl?
İyi.
Bu alanda da kapı döşemeleri mevcut. İç kapı döşemeleri. Kromdan yapma değil, normal e, kapı kollarımız mevcut. Bu alanda da hoparlör sistemlerimiz beyaz yapılmış. Şimdi de sürüş kısmına geçelim değil mi Ozan abi?
Evet, geçelim. Ve şimdi sürüş kısmına geldik.
Evet. Evet, iç kısmına konuşalım biz de bu zamana kadar. Evet Ozan abi. Ozan, neler hissediyorsun iç kısmında?
İç kısmında mı?
Hı hı.
Konforlu olmasını hissediyorum. Konforlu olduğunu hissediyorum ki zaten ee, sürüş kısmına başladık. Zaten sürüş esnasında neler hissettiğimi ara ara söyleyeceğim burada.
Şimdi klima havalandırma ızgaraları olduğu yerlerde kromlar mevcut. Kromlu. Radyoyla göstergemiz bir yapmışlar ama ortasında bir tane bağlantılı koymuşlar. Ön görüşlük gayet iyi. Yani <laughs> sport katmış. Bir Mini Cooper modelini anımsatmış.
Evet, bence de katılıyorum. Bence de.
Vites körüğü olsun. Buralarında suluklar olsun. Kol dayameler olsun. Yani buralara bak, dalgalı.
Hı hı. Hı hı.
Sesi duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum.
Yani şeyler, güneşliklerle abi sıfır bir araca benzetmişler.
Evet.
Hemen zaman kaybı frenleme sistemleri de gayet güzel. Şimdi bu araba benzinle.
Evet, A M T otomatik şanzıman ya da otomatik de demiyoruz. Yarı otomatik yarı manuel diyoruz.
Ya da otomatik.
bir nokta iki motor elit paket A M T şanzıman ki zaten bu A M T şanzımanı Fiat modellerinde Dualogic olarak eskiden beridir görüyorduk. Elit paket bir nokta iki, Style ve cam paketler bir nokta sıfır olarak geliyor.
Evet. Anahtarı susatlı bu aracın. Ses sistemleri gayet uygun. Radyo sistemlerinde de multimedyalardan, ayarlarından tut, e, U S B soket girişlerine kadar, burada gördüğü gibi on iki volt çakmaklığına kadar, şarj sistemlerine kadar her şey mev-, mevcut. Koltuklarımız dodikli dediğim gibi sırt tarafları.
Hı hı.
Arka taraf nasıl o zaman?
Göstereyim. Evet.
Bu arka koltuklar, arka tasarımı,
Arka tasarımı bu şekilde.
sinyaller mevcutmuş burada. Bu alanda kromdan havalandırma, saniyenizin hızı, yoksa simidin olduğu yerlerde tuş komisyon düğmelerimiz mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Elit pakette. Müzik sistemini deneyimim bu arabada.
Açalım mı müzik?
Açalım abi. Müziği yoksa söylediğinden de ayarlayabiliyoruz. Gayet iyi gibi. Değil mi Ozan?
Hı hı, evet öyle.
Çok şey, müzik eğlence açısından da iyi yani.
Hı hı.
Segment bir araç için gayet yeterli doluluğa sahip bir model bu.
Evet. Bu arada Hyundai'nin yeni elektrikli arabası da çıkmış.
Neyin?
Hyundai'nin yeni elektrikli arabası
Ioniq beş yani.
Ioniq beş.
Ioniq beş.
Aynen. O da çok güzel, çok farklı bir araba oldu. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda test etme şansımız olur.
İnşallah.
İnşallah. Onda sıfırdan komple elektrikli motor mevcut.
Evet.
Hiç dizel yok.
Hiçbir şey yok. Sadece direkt elektrik.
Hem Elite'de de elektrik değil mi?
Zaten elektrikli Ioniq beş tek paket olarak geldiği için o da progresif paket olarak biliniyor.
Evet.
Frenleme sistemi gayet uygun. Gördün değil mi Ozan?
Evet, görüyorum.
Buralarında klima kromları mevcut.
Hı hı.
Vites topuzunun burasında bir tane kilitleme düğmesi. Göğüslüğümüz de gayet uygun. Göğüslüğün altında gayet bağlantılı. Evet. Gözler mevcut. Bak o arkada da gözlerin, gözlerim vardı.
Evet. Hangi, hangi arka?
Kapı gözleri.
Ee, şöyle göstereyim. Evet, gösterdik sizlere.
Burada da bir gözümüz var.
Evet, şöyle.
Benim ellediğim yani.
Evet.
Buralarda havalandırmalar, kapı direklerin bağlantıları olduğu yerde, cam kilitlerin direklerin olduğu yerde.
Hı hı.
Göstergemiz de gayet ışık açısından uygun.
Hı hı.
Kesikler de gayet, kesikler de görmüş gayet. Evet o zaman.
Benim düşüncelerim yani sen ne düşünüyorsan aynısı.
Şimdi kesiklere gayet rahat ve ferah giriyor bu araba. Yani arabanın amortisör sistemleri gayet iyi. O amortisör tapaları olsun.
Evet. Evet.
Hiç yani alt takılma böyle tak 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 sesi duymuyoruz. Amortisörü hiç vurmuyor.
Hı hı.
Sadece böyle bir sallanma yapıyor, bir, bir aşağı iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor yani. Sinyal sesleri bak, o sağ sol sinyallerimiz.
Hı hı.
Uygun yani.
Burasında iki tane gözü var. Bozuk para koyma yerleri var.
Evet. Şöyle gösterelim size.
Göster abi.
Evet.
Ben de şurada iki göz.
Evet.
Burasında da uzun eşya koyma gözü mevcut.
Hı hı.
Burada kol dayaması mevcut.
Hı hı.
Vites topuzu da demirden, camdan yapılmış şurası. Gayet güzel. Bak, kapı döşeme bantları güzel.
Hı hı.
Demir güzel. Ferah.
Hı hı.
Konforlu. Yakıt açısından biraz yakar mı? Bu araba iyi.
Bir, bir iki motor çok yakmaz ama idealdir.
Bir
Nereden baksanız yüz kilometrede bu araba beş litreleri falan, beş buçuk litreleri görür.
girebiliriz abi şubemize.
Tamam.
Teşekkürler.
Evet.
Yükselişe geldik.
Evet. Biz de Yükseliş Hyundai'ye katkılarından ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Yönük beş. Evet, görüyorsunuz bakın arka park sensörlerimiz mevcut.
Hı.
Aracımızın üç yüz altmış derecelik her yerinde. Direksiyon sivili de gayet ferah, yumuşak. İç dönüşler olsun.
Ding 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 ding. Bu jeneriği duymadık bu kontağı kapatırken.
Evet.
Bir önceki burada yaptığımız test sürüşünde duymuştuk kontağı kapatırken Hyundai'nin jingle'ını.
Şov mu yapıyorsun abi?
Evet arkadaşlar, i onun test sürüşünü yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.